Bana bunların ne olduğunu kim söyleyebilir?
Aa, sevdim.
Hayır, onlar efsanevi güçlü eserler. <laughs> Equestria Kültür ve Dostlukları'nın sekizinci cildinde okumuştum.
Haklısın Oselis. Bunlar Aurora'nın kolyesi, Mirage'ın gözü, Yıksılar'ın miğferi, Grover'ın tacı, Knickerbocker'ın kabuğu ve Clover's Claw'un pelerini.
Mücevherler de gerçek. Ee, tadına baktığımdan değil tabii.
Prenses Celestia bunları okulumuza hediye etti. Her biri öğrencilerimizin geldiği kültürleri temsil ediyor. Ve bir özel güç avında hepsi hakkında bilgiler öğreneceğiz.
Bu bir pony olayı mı?
Eh.
Bu bir özel güç toplama avı. Her biriniz çift olarak bu eserlerin okulda nerede gizlendiğini bulacaksınız.
En çok bulan ekip Canterlot arşivlerine Prenses Celestia ile özel bir tur kazanacak.
Öğrenim ve eğlence bundan daha iyi olabilir mi?
Uzun zaman su altında kaldın, öyle değil mi?
Gallus ve Silverstream. Görünüşe göre ilk çiftimiz sizsiniz. Aa. Ne harika bir ekip olacaklar.
Aa, Pony parıltısı neden?
Durun. Hepiniz bu arkadaşlık görevine mi çağrıldınız?
Bu çok önemli bir şey olmalı.
Ve çok da uzaklarda.
Oraya varmak bile günler alacak.
Bunun anlamını biliyor musunuz? Okulu idare edecek hiç öğretmen kalmayacak.
My little pony, my little pony, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Prensip meselesi.
Öğrencilerimizi eve mi göndermeliyiz?
Bence onları da götürelim seyahat.
Arkadaşlık yorgancılığı dersimin ortasında mı? Hiç sanmıyorum. Hepsi bitmemiş haldeyken.
Asıl sorun ne kadar süre olmayacağımızı bilmememiz arkadaşlar.
Siz hiç endişelenmeyin. Tam da bu durum için yedi adımlık bir planım var.
Benim mi müdür olmamı istiyorsun?
Sen harika seçimsin. İyi bir lidersin ve arkadaşlık konusunda uzmansın. Okulu tıpkı benim gibi yöneteceğin konusunda sana güveniyorum.
Aa, bu oldukça büyük bir sorumluluk Twilight.
O yüzden gerekecek her şeyi hazırladım.
Müfredat, özel güç avının kuralları, sonraki altı ayın yemekhane menüleri.
Altı ay mı? O kadar uzun süreliğine gitmiyorsun değil mi?
Ve Spike. Dosyalarımda var olmayan her şey hakkında o sana yardım edebilir.
O zaman işi niye ona vermiyorsun?
Hayır kalsın. Twilight için prenses olmak yeterince zordu zaten.
Bu mantıklıymış gibi yapacağım. Ama eğer istediğinin bu olduğundan eminsen... seni hüsrana uğratmayacağıma söz veririm.
Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Oh! Harika. Ne yanlış gidebilir ki?
Güle güle Rarity. Ve her pony.
Kısa zamanda dönün. Lütfen.
Ha? Ha?
Ha?
Ah, vedalaşmaları hiç sevmem. Ya siz? Parçalara ayrılacağım galiba.
Discord. Ne büyük bir sürpriz. Bu okulumuza ilk gelişin değil mi?
Aa, büyük açılışa davetli değil miydim yoksa? Arkadaş ve aile gününe, mezuniyete fark etmemişim.
Mezuniyete, mezuniyete fark etmemişim.
Peki, en azından artık buradasın. Ee, şimdi neden buradasın?
Twilight'ın yerini doldurmak için tabii ki ne olabilir? Baş ejderha olarak bu okulun kendi kurallarını koyduğunu gösteren şarkıyı hatırlıyorum. Bu konuda benden iyi kim olabilir?
Ayrıca yetkinin Starlight'ta olduğunu da duymuş olmalısın.
Sahi mi? Bir hata olduğunu düşünmüştüm zaten.
Hayır, Twilight iş için beni seçti ve izlemem gereken detaylı talimatlar da bıraktı.
Eminim ki birkaç küçük öneride bulunmama hiç aldırmayacaktır. Birinci madde, yer çekimi, isteğe bağlı olarak.
Oh, oh.
İkinci madde, okulun maskotu çift becerili bir ipek maymunu. Ve üçüncü madde.
Bu olmayacak. Twilight'a istediği gibi ilgileneceğime söz verdim. Yani sağ olama kalsın.
Sahi mi? Pekala, fikrini değiştirecek misin göreceğiz.
Uh-oh. Devler ve hapisler oynarken ve sahi mi kelimesini uzattığı zaman işler genelde iyi gitmez.
Endişelenme Spike. Discord ve ben Equestria'yı kurtarmış dostlarız. İyi olacak. Peki, Twilight'ın listesinde sıradaki ne?
Tamam. Özel güç avı için eserleri sakladım ve haftalık okul gereçlerini sipariş ettim. Tek endişe etmen gereken dersler.
Ah, sağ ol Spike. Belki de bunu idare edebiliriz.
Girin, girin. Twister Mite'ları dışarı kaçıracaksınız.
Twitter Mite'lar mı? Aa!
Discord, ne yapıyorsun?
Masanda başka pony yoktu. Twilight ne derdi? Düşünsene. Oo, nasıl yaparsın Starlight? Güvenimi yıktın ve beni büyük hüsrana uğrattın. Ah, endişelenme. Senin için hallederim. Bu arada umarım Limburger peyniri seviyorsundur. Öğretmenler odası için bir aylık stoğum var da.
Sonrasını biz hallederiz Discord. Gidip rahatla. Bir fincan çay iç evinde.
Ah, yardımım için ne teşekkür ama. Hem de sana onca yedek öğretmen bulmuşken.
Aslında bu kulağa yararlı geliyor. Yapılacaklar listemizde de sıradaki oydu.
Hangi öğretmenleri tuttun peki?
Buna arkadaş edinmek denir. Çünkü canlıları arkadaşınız yapmalısınız. Ne yapabiliyorsun göster yak.
Arkadaşım ol.
Sessiz olursam bunu yutmam.
Arkadaşım ol.
Daha ikna edici pudingler gördüm.
Arkadaşım ol.
Twilight arkadaşlığı böyle öğretmiyor.
Ha, ne sağ gezisi ama buzlu çayım nerede? Bu soğuk. Şimdi de çok sıcak. Şimdi de çay aroması fazla. Kendinize arkadaş mı diyorsunuz?
Twilight kesinlikle arkadaşlığı böyle öğretmiyor.
Öğretmen olarak bir ağacı mı tuttun?
Programı müsaitti.
Aa, çocuklar, o sıradan bir ağaç değil.
Ha, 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 hapşi!
Bu bir ejderha hapşırtan ağaç.
Ha, ha, hapşi! Bekleyin, sakin olun çocuklar. Her şey yoluna girecek.
Arkadaşım ol!
Bak bak bak. Başına büyük bir iş açmış gibisin. Twilight okulu mahvedişin, yani yönetişin yüzünden hüsrana uğramayacak mı?
Discord, hepsi senin hatan.
Benim mi? Burada yetkili sensin sanıyordum. Ama gerekirse seve seve dahil olurum.
Bana gereken senin artık ayrılman.
Mutlu musun acaba?
Hadi ama Discord, bunun anlamını biliyorsun.
Peki. Bundan böyle yardım etmeye çalışmayacağım. Hem de hiç.
Ah, sağ ol Spike. Umalım da bir daha dönmesin.
Buna güvenmezdim. Bence Discord seni sınamaya çalışıyor.
Ama neden? Arkadaşız sanıyordum.
Ya ama o bunu yapar. Önemsediği pony ve ejderhalara bile.
<laughs> Peki, onun için hazırım. Twilight'a okulu düzgün yöneteceğimi söyledim ve bu sözü tutacağım. Ne olursa olsun. Günaydın öğrenciler. Profesörler seyahate gittiğinden beri bazı değişiklikler olduğunu biliyorum ama size yepyeni öğretmenler getirdim. Artık her şey düzgün gidecek. <laughs> Şimdi ders zamanı. Sakın unutmayın, bu öğleden sonra özel güç avı olacak.
Aa, bu çok güzel bir haber. Evet, çok sevindim. Evet, onu tanıyacağız.
Hey, merhaba dost canlıları. Bu yer dolu mu acaba?
Hoş geldiniz sınıf. Bana büyük ve güçlü Profesör Trixie.
Şşt! Gerçekten bu çok düşüncesizce. Aa, buna baksam çok iyi olur. Alo? Oh, yapamaz. Peki sen ne dedin? Oh, yapamazsın.
Discord. Sen niye buradasın?
Elbette arkadaşlık öğrencisiyim. Tabii bana öğretecek kadar iyi olmadığını düşünüyorsan...
Elbette iyiyim. Dersimde meyve araması yapılmaz. Özel güç arkadaşlığın en önemli unsurudur. Yani bugün ben büyük ve güçlü Trixie size özel bir güç gösterisi yapacağım.
Oh, gerçekten de çok şey öğreniyorum. Ya sen?
Discord! A- a- Alo? Uzun vadeli plan tam olarak nedir acaba?
Bir tür koşu. Takım?
Ee, aslında Profesör Spitfire'ın antrenmanı yeni bitti.
Anlaşılan bazı ponilere motivasyon gerekiyor.
Hayatımda hiç bu kadar hızlı koşmadım.
Eh, hey koç, mola vermeliyiz.
Arkadaşlık dürüstlükle ilgilidir. Bunu söylediğimde bana inan. Durmayacağız!
Yona daha hızlı koşamaz.
Discord, bu kadar yeter. Öğrencileri tehlikeye atarak sınırı aştın. Neden okulu mahvetmeye çalışıyorsun bilmiyorum ama bu artık bitti.
Ben olsam emin olmazdım.
Bu senin son uyarışım.
<laughs> Hey sakin ol Starlight. Discord senin arkadaşın, unuttun mu?
Ama öyle davranmıyor.
Oh, o haklı Discord. Senin sorunun ne?
Benim sorunum mu? Benim sorunum Twilight'ın okulunun başına yetersiz, güç düşkünü bir tek boynuzlu getirmiş olması. Başka ne olabilir ki?
<laughs> Endişelenmeyin. Sadece ebediyen onu okul arazisinden sürdüm. O iyi.
Bu muhtemelen işleri kötüleştirecek. Neden sadece onunla konuşmadın?
Çünkü bir konuda haklıydı. Müdür olarak çok kötü bir iş çıkardım.
Hayır, doğru değil. Sadece Discord şey yaptı. Discord'luk.
Belki. Yetkinin bende olması onu niye rahatsız ediyor merak ediyorum.
Bunu özel güç avından sonra çözebiliriz. Hadi.
Bu öğleden sonraki özel güç avında kalenin neresinde olduklarını bulmak için eserlerin tarihini kullanmalısınız. Birini bulunca skorunuzu tutmak için güç kalkanıyla ona dokunun.
Twilight gitmeden önce av ortaklarınızın listesini bıraktı. Kalkanları dağıtacağım.
Hazır? Dikkat! Özel güç avı!
Harika! Hadi ekipleri izlemek için Twilight'ın gözlem evini kullanalım.
Eserler kısmını iki kez okudum.
Umarım nereye gittiğini biliyorsundur.
Yıksıların miğferine.
Ah, bana uyar.
Kitabımızda Yıksılar'ın onurlu bir yak bilgesi olduğu yazıyor. Onu görenler bir daha ters düşmezmiş. Bence eseri bu zırhlardan birinin içinde olmalı. Hı?
Tahminimce şunda.
Evet, biri gitti, beşi kaldı. Ah.
Aa, Ocellus ve Smolder ilk eserlerini buldular. Aa, bekle, bu da ne?
Ah, bunun avın bir parçası olduğunu sanmıyorum.
Ha,
Aa!
Okulda sorun var.
Ay, bu hiç hoş değil.
Bu özel güç avını kesin kazanacağız.
Evet, ondan şüpheliyim. En azından bir eserin yerini biliyorum. Dün Spike'ı saklarken gördüm. Grover'ın tacı, sayı.
Özel olduğu ve Kral Grover'ın onu Griffinstone'un ilk hükümdarı olmak için kullandığı söylenir. Biliyorum. Çok hoş değil mi?
Derse dikkatini vermişsin.
Ne? Bunu birine söylerse... Oh!
Üç boyutlu tablo.
Oh!
Evet, bu kesinlikle Discord. Bu hiç iyi değil.
Onu okuldan sürdüğünü sanıyordum.
Öyle sanıyordum ama kendini ışınlayabiliyormuş işte. Gidelim, bunu durdurmalıyız.
Nasıl? Alınma ama özel güçlerin Discord'da işe yarayacağını sanmıyorum.
Bu sefer özel güç kullanmayacağım.
Hmm, Yona ne arıyor?
Nakırbakır'ın kabuğunu. Deniz kabuğu gibi ama ona üflersen bir ejderha çağırabiliyorsun. Kitapta hakkında güzel bir şiir var. Tırman yükseğe ejderha uçuşuyla. Ha, yüksek bir merdiven gibi.
Yona Pony sözüne güveniyor.
Ha?
Ha?
Eh, eh, neler oluyor? Aa,
Aa, Yona bilmiyor. Yona'nın bildiği bir şey. Yona özel güç avını sevmeli.
<laughs> Bı, bı, bı.
Tüm canlılar durun!
Aa, ama okul bozuluyor.
Bozulmuyor. Bu Discord.
Müdür Starlight, bana bak, bak. Özel güç avını kazandım. Aferin bana. Peki ödülüm ne?
Disiplin.
Şey, e, hüsrana uğradım.
Discord, okulla uğraşmaya devam edemezsin.
Tam aksine uğraşabilirim ve uğraşacağım.
O zaman sana söyleyecek tek bir şeyim var.
Ah, seni dinliyorum.
Üzgünüm.
Ne?
Sonunda anlayabilmek için müdür gibi düşünmeyi bırakıp rehberlik öğretmeni gibi düşündüm. Dışlanmış hissettin.
Aa, e, e, ne, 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 nereye varacağını a, anlamadım.
Seni okula davet eden bir pony olmadı ve yardım önerdiğinde dinlemedim. İşleri Twilight gibi yapmak konusunda endişeliydim. İyi bir arkadaş olmayı düşünmeyi bıraktım. Bunun için özür dilemeliyim. Ve sana müdür yardımcılığı işini öneriyorum.
Ha?
Ne?
Sahi mi?
Hayır. Ona mı?
Tamamen aklın karışmış.
Kabul ediyorum.
Yani ben eee, şey sanırım yoğun programımdan yardım için zaman ayırabilirim. Ama kendi ofisim, masraf hesabım, otopark alanım olmalı.
Eğitim dünyasında yenisin değil mi?
Bir daha bir şey istediğinde sadece sor, tamam mı?
Ama o zaman bütün o tatlı sorunları özlersiniz.
Hey, kanatlara dikkat etsene.
Peki müdür yardımcısı Discord, özel güç avını düzene sokmama yardım edersen?
Her şey tekrar saklandı. <laughs> Şey, birkaç sürprizle birlikte.
Discord! Bizi gerçek olmayan bir arkadaşlık görevine gönderdiğine inanamıyorum.
Ha, çok erken döndünüz.
Sevimli işaretlerimize parıltı verin.
Haritadan sahte bir çağrı mı?
Hey, en azından peşimize düşen gözsüz solucanlarla o oldukça değişik mağarayı keşfe çıktık.
Oo, Yona ponilerin dönmesine çok memnun.
Ee, bir şey kaçırdığımızı hissedebileniniz var mı acaba?
Okulla ilgilendiğin için teşekkürler Starlight.
Bu çok zordu. <laughs> Ama sanırım işler senin halledeceğin şekilde çözüldü.
Galiba artık müdür yardımcısı değilsin demek oluyor.
Ah, puf, kart vizitleri de sipariş etmiştim.
My little pony. My little pony. My little pony friends.
E H X.